Birçok temel bilgiyle günlük yaşamı daha kolay ve ekonomik kılabilirsiniz. İşte not defteri, böylesi bilgilerin, deneyimlerin ya da becerilerin işlenip kişiden kişiye aktarılacağı bir program. Not defteri bugün T R T bir'de.
You are, you are now, you are now about to witness the strength of street knowledge.
Kumsaldaki Kadınlar. Bu diziyi izleyen seyircilerimizden bir çift Rio de Janeiro'da bir haftalık tatil kazanacak. Yapmanız gereken yalnızca hafta içi her gün on iki onda Kumsaldaki Kadınları izlemek ve her haftanın son günü diziyle ilgili sorulacak bir soruya doğru cevap vermek. Size sorulan soruya her cuma on üç otuz on beş otuz saatleri arasında sıfır sekiz yüz üç yüz on dört yetmiş üç sıfır bir, sıfır sekiz yüz üç yüz on dört yetmiş üç sıfır iki, sıfır sekiz yüz üç yüz on dört yetmiş üç çift sıfır ve sıfır sekiz yüz üç yüz on dört yetmiş üç yetmiş iki numaralı telefonları arayarak doğru cevabı vereceksiniz. Doğru cevabı verecek izleyicilerimizin isimlerini ise pazartesi günü T R T bir ekranında görebileceksiniz. Unutmayın, bu telefon numaralarını ücretsiz olarak arayabilirsiniz. Bir ayın sonunda doğru cevabı verenler arasında noter huzurunda yapılacak bir çekilişle şanslı çift Rio'ya gitme hakkını kazanacak. Telefon numaralarını bir kez daha anımsatmak istiyoruz. sıfır sekiz yüz üç yüz on dört yetmiş üç sıfır bir, sıfır sekiz yüz üç yüz on dört yetmiş üç sıfır iki, sıfır sekiz yüz üç yüz on dört yetmiş üç çift sıfır ve sıfır sekiz yüz üç yüz on dört yetmiş üç yetmiş iki. Ekranınız T R T bir, diziniz Kumsaldaki Kadınlar. Sevgili seyirciler, sevilen yerli dizimiz Dullar Pansiyonu'nu bugün T R T bir ekranlarında izleyebilirsiniz. Başrollerini Sevda Ferda, Nevzat Kığı ve Zihni Göktay'ın paylaştığı Dullar Pansiyonu bugün T R T bir'de.
Bilgi dünyasının bir numaralı yarışması. İşte Riziko.
sekiz milyon lira toplam kazandım.
Bilgiye prim veren bir yarışma.
Bayanlara tavsiye ediyorum.
Ve Riziko'nun sunucusu Serhat Hacıpaşalıoğlu.
Gelin Riziko ayrıcalığını bu yıl yine birlikte yaşayalım. Unutmayın, bir gün mutlaka siz de Rizikocu olacaksınız.
Riziko bugün T R T bir'de.
Elmaya küçük gibi aşık, öyle değil mi?
Benimle evlenmeyi düşünebilir misiniz?
Nereden çıktı bu şimdi?
Ne oluyorsun be? Ha?
Dur bakalım, dur bakalım.
Çok sevdiğiniz aile dostlarınız, usta sanatçılar Yaz Evinde T R T ekranlarında sizlerle. Yıldız Kenter, Müşfik Kenter ve Şükran Güngör'ün Yaz Evinde başlarından geçen tatlı olayları izlemeye doyamayacaksınız. Yaz Evi bugün T R T bir'de.
Güzel de söyleyemiyorsun.
Ah canım.
Genç Yorum.
Çevre ve gelecek, çevre ve sanayileşme, çevre ve silahsızlanma, çevre ve barış, çevre ve kültürel miras, çevre ve vahiy, çevre ve gençlik hepsi canlı yayın Genç Yorum'da. Hakan Vanlı'nın sunduğu programda genç yetenekler ve Emine Aygistova sizlerle birlikte olacak. Genç Yorum bugün T R T üçte.
Genç Yorum.
Ankara Rüzgarı'nın sunucuları Serap ve Sümer Ezgü, bugün Türk Sanat Müziği'nden Ayşe Taş ve Türk Halk Müziği'nden Ekrem Çelebi'yi konuk edecek, sıcak sohbetleriyle sizlere doyumsuz anlar yaşatacaklar. Ankara Rüzgarı bugün T R T bir'de.
Ekranlarınızda Türkiye'nin yepyeni bir yarışması. İller yarışıyor. İlleri yarıştırırken yakınlaştıran coşkulu bir iletişim ağının kurulduğu, heyecanla müzik ve eğlencenin birleştiği bir program. Ömer Önder'in sunuculuğunu üstlendiği yapım, sevilen sanatçılarıyla da hepimizin, Türkiye'nin yarışması olacak. İllerimiz yarışırken sizler ekran başında genel kültürlerinizi ölçecek, aynı zamanda Türkiye'miz hakkında yepyeni bilgiler edineceksiniz. Ve iller sadece yarışmayacak, yakınlaşacak, bütünleşecek. Bu yarışma Türkiye'nin yarışması olacak. Haydi Türkiye, ekran başına, iller yarışıyor.
Siyah Ejder Yılı'nın doksan üçüncü gününde Karakurum'dan merhaba. Zamanda yolculuk. Artık tarihin sadece seyircisi değil, tanığı olma şansınız var. Her durağında bir başka çağı yakalayıp yaşayacağınız yüzyılın en keyifli gezisi başlıyor. Sanat, kültür ve basın dünyasının ünlüleri Zamanda Yolculuk'ta buluştu. Zamanda Yolculuk. Her cumartesi saat yirmi birde T R T bir ekranlarında.